Koronavirüs salgınının sonuna doğru yaklaşırken 2021-2022 bahar dönemi uzaktan eğitimi çerçevesinde İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı bünyesinde verdiğim Ses Teknolojileri 2 dersimin ara sınavlar sonrası 5. seansının kaydıdır. Birazdan katılacak olan öğrencilerimi bekliyorum. Evet, ders saatine girdik. Biraz geç kaldım. Şimdiden Ses Teknolojileri 2 sınıfımıza gidelim. Zoom programını çalıştırıyoruz. Bugün işler biraz sıkıştırdı. Bağlanıyoruz. Gerçi bütün bunları yapıyorum ama öğrenci zaten gelmiyor. Evet. Dediğim gibi ben bu video kayıtlarını YouTube'a kendi imkanlarımla ekran kaydı alıp yüklediğim için bulut kaydına ihtiyacımız yok. Bunu durduruyoruz. İnternetten de tasarruf ediyoruz. Yani internet hızımızı yavaşlatmamış oluyoruz. Şimdi şunu şöyle alalım. Tekrar şöyle şöyle. Evet. Bugünkü konumuza hızlıca girelim. Konektörler. Çok fazla uzatmayalım. Hemen işin ana kısmından başlayalım. Bunlar erkek ve dişi olarak, yani jack giriş soketi ve plug çivi kısmı olarak, dişisi erkeği jack ve plug olarak ikiye ayrılıyorlar. Bazıları erkek, bazıları dişi olmak üzere. Burada genelde erkek olanlar gösterilmiş. Piyasadaki standartlar şu şekildedir. RCA, yani Radio Corporation of America'nın kısaltılmışı ki şurada görülüyor. RCA şu ve SPDIF, yani Sony Philips Digital Interface Format, o yine aynı uca sahip olmakla beraber biraz daha uzun bir çubuğu var. Fakat birbirleriyle dönüşümlü olarak kullanabiliyorlar. Sonra çeyrek inçlik TS, TRS, bu tip sleeve ya da tip ring sleeve ya da telefoni dedikleri şekilde anlaşılabilir. Şunlar tip sleeve ya da tip ring sleeve. Bunlar çok meşhur. Her yerde kullanılıyor. Bunlar var. Çeyrek inçlik olanları var. Mini olanları var. Şu şekilde. Burada var mı? Bunun minisi internetten bakarsak belki göreceğiz. Şöyle bir yol alalım.
İşte şurada bir tane var mesela. MIDI kablosu ile ilgili gösterecektim ama şurada işte şu şekilde bir mini tip ring sleeve var. Ondan sonra sub mini daha da küçüğü olabilir bunun. Sub mini, bunlar çok problemli tabii. Kopması veya soketin içinde kalması çok muhtemel oluyor. Ne kadar küçük olursa. Bir XLR var. External line return. Dolayısıyla bir daha bakalım konektörler bahsimize. External line return bu. Gerisin geri gidecek olursak. External line return ya da X center left right şeklinde üçlü bir girişi var. Bu erkek girişi. Ondan sonra mini, sub mini veya çeyrek inç olmak üzere TS veya TRS tip sleeve, yani tip uç, sleeve yaka veya tip ring sleeve uç, halka ve yaka olmak üzere. Birisi mono sinyal taşıyor, birisi stereo sinyal taşıyor. Bu şekilde eski telefon santral operatörlerine izafeten phone da denilen tip ring, TS ya da TRS plug. Bunların jackleri de burada zaten, dişileri şurada gösterilmiş. Hemen giriş olarak ekranın tam karşısına dizilmişler bu şekilde. Ha, MIDI de buradaymış zaten, şimdi gördüm. Ondan sonra gerisin geri gidiyoruz. SPDIF ve RCA olmak üzere şu ve şu. Bunların girişleri de şu şekilde. Ondan sonra bunlar başka başka şeyler de var. USB'ler falan var. Onlara değinmek gerekmiyor. Ama MIDI kablosu itibariyle ele alacak olursak işte şöyle bir erkek giriş veya şu şekilde bir dişi giriş, erkek giriş olabileceği gibi USB üzerinden bağlantı kurmaya yönelik de şöyle konektörler var. Bütün bunlar MIDI veya audio sinyallerini taşımak için elimizde olan iletişim kabloları. Dolayısıyla unutmamak lazım. RCA dediğimiz zaman şu veya şu dengesiz sinyal taşıyan lale jack olarak da adlandırılıyor. TS o da dengesiz sinyal taşıyor. TS veya TRS. XLR dengeli sinyal taşıyor. Canon tarafından geliştirildiği için, ilk defa olarak Canon şirketi tarafından geliştiği için Türkiye'de Canon kablosu olarak da adlandırılıyor. Eski telefon operatörlerinin kullandığı phone konektörler bu şekilde görülebilir. RCA burada.
Phone and mini phone sockets are the traditional audio jacks. Jacks are sockets, not plugs, and audio jacks are not much more than a hole in the case. Dolayısıyla bu şekilde TS veya TRS ya da mini TS, mini TRS veya sub mini TS, TRS'ler bunlar erkek çivi olarak da adlandırılır. Çivi şeylerde uçlarıdır. Jack'lar ise dişi girişleridir. Plug dediğimiz zaman çividen bahsediyoruz. Jack dediğimiz zaman soketten bahsediyoruz. Audio jack dediğimiz zaman doğrudan doğruya herhangi bir bilgisayar veya müzik aleti üzerindeki bir delikten ibaret bir girişten bahsetmiş oluyoruz. Şunu biraz daha şöyle taşıyalım. Bağlantı uçları ve girişleri bahsi itibariyle baktığımızda dengeli ve dengesiz sinyal taşıyan standartlardan bahsettim az önce. Dengeli balanced, dengesiz unbalanced. Bu konuyu biraz açacağım. Bugünkü dersime de herhalde daha önceki derslerde olduğu gibi bir öğrenci katılımı olmayacak. Ben de bu yüzden fazla uzatmadan kısa kesmiş olacağım. Fakat şu hususu dile getirmek istiyorum. Dengeli sinyal ve dengesiz sinyal ne demek? Bu konuyu biraz açalım. Sesin analog sinyal olarak taşındığı tüm kablolar anten gibi ortamdan, dışarıdan parazit yani cızırtı kapmaktadırlar. Parazit yani şeklinde sürekli olarak armonikleri karman çorman olan ya da belli armonik serilerle ayırt edilemeyecek olan gürültülerdir. Bu parazitler, cızırtılar, gürültüler ortamdaki elektriksel, elektromanyetik kaosun sinyale katılmasıyla meydana gelen gürültülerdir ve kaçınılmaz olarak vardır. Hatta kuantum mekaniksel olarak en dip seviyelerde, duyulmayacak seviyelerden başlayarak zaten uzay zamanda mevcut bulunmaktadırlar. Bu gürültülü ortam mevcut bulunmaktadır. Elektrik tesisatı olan tüm binalarda 50 Hz, 60 Hz bir frekansla çalışan bütün elektrik teçhizatlarında, bütün elektrik tesisatlarında ve dolayısıyla bütün binalarda, caddelerde, hatta çalışır vaziyetteki elektronik cihazların kendileri tarafından daimi parazit üretilmektedir. Bundan dolayı bu parazit her halükarda kablolarımız açık ortamdan veya kapalı ortamdan, bina içinden dışından geçerken bu parazitlere maruz kalmaktadır. Hatta dünya dışından bile sürekli olarak kozmik parçacık bombardımanına maruz kaldığımızdan dolayı, atmosferik olaylardan dolayı bunlar da parazit olarak eklenmektedir sinyale. Bu konuyu radyo sinyallerinin iletiminde AM, FM yöntemlerini anlatırken bu konuya değinmiştim. Dolayısıyla Radyo sinyallerindeki radyo kanallarının sinyal olarak aktarılmasındaki durumda bile havadan parazit kapmak, havadan cızırtı kapılması ve bunun sinyale eklenmesi söz konusu olmaktadır. Dolayısıyla ses kablosu veya aktarım hattı ne kadar uzun olursa biriken parazit de o kadar fazla olur diyebiliriz. Ve bu işte parazit, cızırtı, gürültü, dip gürültü deniyor, noise floor deniyor. Statik şeklinde, hani eski televizyonlarda siyahlı beyazlı böyle bir hışırtılı bir ekran karşımıza çıkıyordu. Statik olarak kayıt yapılan ortama bu dip gürültü, cızırtı, hışırtı nakledilmektedir. Tabii ki gürültüdeki artış orijinal sinyalin ayrıntısında ve kalitesinde kayıp yaşanacağı anlamına gelmektedir. Burada signal to noise ratio denilen bir kavramdan bahsetmiştim sanırım daha önceden. Olağanda bu hiç arzu edilmeyecek bir durumdur. Yani dip gürültünün bu kadar yüksek duyulabilen bir seviyeye çıkacak şekilde orijinal sinyali harap etmesi hiç arzu edilmeyecek bir durumdur. Eğer sinyalimiz tek iletkenli ve şaselenmiş dengesiz bir kablo ile taşınıyorsa sinyale eklenen paraziti ortadan kaldırmanın imkanı yoktur. Bu yüzden bu tür kablolar genellikle kısa tutulmalıdır. Tercihen 2,5-4,5 metreye kadar olmalıdır ki dip gürültü fark edilir noktalara ya da rahatsız edici noktalara varmasın. Ancak dengeli sinyal iletmek gibi akıllıca bir çare de bulunmaktadır. Ve şimdi açıklayacağım yöntemle 300 metreden fazla kablo rahatlıkla çekilebilmektedir. Özellikle açık alan konser mekanlarında veya konser etkinliklerinde veya çok büyük stadyum anonslarında mesela 300 metreden fazla kablo çekerek rahatlıkla hışırtılı cızırtılı olmaksızın ya da önemli ölçüde onlardan temizlenmiş olarak sinyalin orijinali korunabilmektedir. Bu nasıl oluyor? Bu çift iletkenli ve şaselenmiş dengeli kablolar kullanıldığında oluyor. Burada paraziti ortadan kaldırmak için aynı analog sinyal kablonun iki iletkenine kopyalanıyor. Ama birisi diğerine göre 180 derece faz farkı ile ters yüz ediliyor. Yol boyunca parazit eklendikten sonra iki sinyali aynı oranda karıştığı düşüncesiyle ulaşılan noktada ikinci iletkenin sinyal fazı 0 dereceye göre ayarlandığında yol boyu biriken parazitlerin fazları arasında 180 derece fark oluştuğundan ve bu konuda enterferansla ilgili anlattıklarımı hatırlayacaksınız. Faz farklarının 180 derece üst üste binmesiyle Ses sönümlendiğinden dolayı sinyaller üst üste çakıştığında orijinal sinyal gürleşirken sinyale karışmış olan parazitler birbirini yok etmektedir ve böylece yıkıcı girişim, yani destructive interference sayesinde gürültüler, eklenen gürültünün genlikleri birbirinin tam üzerine 180 derece farkla gelerek birbirini iptal ettiklerinden dolayı kablo içinde seyahat ederken sinyale eklenen gürültü cızırtı böylelikle büyük ölçüde yok edilmiş olur. Yani buna da noise cancellation diyebilirsiniz. Yani 180 derece faz farkıyla orijinal sinyalinizi çevirip gönderip daha sonra 180 dereceyi çevirip orijinal sinyali iki kat gürlüğe çıkarttığınız takdirde gürültü 180 derece faz farkı ile eklenmiş olacağından iki iletken, çift iletkenli ve şaselenmiş dengesiz kablo itibariyle 180 derece faz farkıyla sadece gürültüler iptal olacağından, orijinal sinyal ikiye katlanacağından tertemiz bir sinyal yakalamış oluruz. Dip gürültünün önemli ölçüde yok edilmiş olduğu bir sinyal yakalamış oluruz. Dolayısıyla dengeli, yani bu şekilde faz çevrimli sinyal taşıyan kablolarla gürültüyü önemli ölçüde yok etmemiz söz konusudur. Türkiye'de buna çift canlı kablo veya mikrofon kablosu, mic cable deniyor. Bu kablolarda bakın burada XLR bağlantısı var bu mikrofonun. Bu XLR bağlantıları çift canlı kablodur, mikrofon kablosudur. Yani çift iletkenli şaselenmiş 180 derece faz farkıyla sinyale katılan gürültünün yok edildiği kablolardır. Bu kablolarda direnç, yani ohm şeklinde direnç düşük olmaktadır. 300-500 ohm zannedersem. Dengesiz sinyal taşıyan kablolarda ise direnç yüksektir ve müzik endüstrisinde çok yaygın olarak bunlara line cable, hat kablosu denmektedir. Dengesiz sinyali uzun mesafelerde taşıyıp göndermek istediğimiz takdirde dengeli sinyali, yani dengesiz sinyali dengeli sinyale çevirmenin bir yolu vardır. Bu iş için Direct Injection Box denilen, DI Box denilen birimler kullanılır. Direct Injection ya da Direct Input terimlerinin kısaltması olarak DI seçilmiş. Teknik olarak yüksek dirençli line seviyesinde dengesiz bir sinyali düşük dirençli mikrofon, yani mic seviyesinde dengeli sinyale çevirmeye yaramaktadır. Sinyal seviyesi gördüğünüz gibi mikrofon kablolarında line seviyesine göre düşük. Line seviyesi birbirlerine çok güçlü sinyali aktarmakta kullanıldığından yakın mesafeli çalışan kablolar. Arada bir desibel farkı var. Line seviyesi ses şiddeti olarak mikrofon seviyesine göre 30-40 desibel civarında yukarıda bir seviyededir.
Bir mikrofonu line girişine bağlarsak sinyali ya preamplifikatör denilen birim yahut atenuatör şeklinde bir düğme marifetiyle yükseltmemiz gerekir. Attenuation ya da gain, atenuasyon aslında genliği azaltmak anlamındaydı. Fransız atenuasyon. Gain ise İngilizce daha doğru tercüme, yani kısmaktan ziyade yükseltmek maksatlı kullanıldığı için gain diyoruz. Ya da attenuation veya gain şeklinde ele alabiliriz. Burada line girişine bağladığımız mikrofon seviyesindeki bir kabloyu ya preamplifikatör yükselteceğiz ya da atenüasyon gain düğmesi bulunan bir mikser konsolda gerekli düğme ayarlamasını yaparak yükselteceğiz. Böylece gerek dijital arayüzlerde ayar düğmesiyle gerek preamplifikatörlerle mikrofon seviyesini 30-40 desibel arttırarak line seviyesine getirebileceğiz. İronik bir durum var işte dediğim gibi. Atenüasyon İngilizce genliği kısmak anlamına gelmektedir. Ancak Türkiye'de atenuatör falan dediğimiz zaman genliği arttırmakta kullanılması bir o kadar yaygın olmaktadır. Şimdi burada analog sinyalin seviyesini ölçmekte bazı eski cihazlarda veya çok nostaljik takılan kesimlere yönelik, yani audiophile'lara yönelik, ses severlere yönelik geliştirilmiş cihazların üzerinde volume unit şeklinde, VU şeklinde bir ibre bulunmaktadır. Bir iğne, hareket eden bir iğne bulunmaktadır. Bu ibrenin iğnesi sıfır konumuna ayarlanırken cihazın profesyonel cihaz mı, yani pro consumer mı, yarı profesyonel cihaz mı, yani semi pro consumer mı, ya da profesyonel tüketici markası mı, prosumer mı yahut tüketici markası mı, consumer mı olmasına bağlı olarak voltaja dayalı farklı desibel standartları gözetilmektedir. Piyasada VU yani volume unit için kullanılan desibel standartları desibel miliwatt yani dBm, desibel U yani unterminated dBU ve desibel V yani dBV olmak üzere 3 farklı standarta göre ayarlanabilmektedir. dBm dediğimiz zaman 600 ohm direnç gözetilerek 1 miliwattlık bir kuvvetten bahsediyoruz. Ki bu 0.775 volt temelli çalışıyor anlamına gelmektedir. Şurada bir tablo var önümüzde. dBu dirençten bağımsız 1 miliwatt temelli unterminated şeklinde ayrı bir alt kategori olabilir. dBm'in alt kategorisi olabilir. dBV ise bu volume unit ibresi sıfır değerinde ise 1 voltluk bir akım söz konusu demektir.
Pardon, akım diyorum. 1 voltluk bir gerilim söz konusu demek olmaktadır. dBm eski profesyonel cihazlarda kullanılmaktayken günümüzdeki cihazlar dBu ölçüm birimini esas almaktadırlar. Yani dirençten bağımsız olarak unterminated desibel. Yani 0.775 volt temelli ama dirençten bağımsız olarak artık bahtımıza ne çıkarsa şeklinde. Bu bir ama genellikle elektronik aygıtların herhangi bir ülkede çalıştığı 220 volt mudur, 110 volt mudur, oradaki voltaj belli bir standarta kavuşturulduğundan ve voltaj regülatörleri her yerde çalıştığından dolayı artık dBu yani unterminated decibel volume unit standartı prosumer veya consumer, yani tüketici marka, profesyonel veya sıradan tüketici markalarına yönelik olarak geçerliliğini korumaktadır. Demek ki dBm eski profesyonel cihazlarda kullanılmaktayken günümüzdeki cihazlarda, hatta prosumer da demeyelim, professional diyelim, dBu ölçüm birimi her yerde geçerlidir neredeyse. dBV birimi ise biraz önce söylediklerimi tasrih ediyorum. Yarı profesyonel, prosumer ve tüketici yani consumer ürünler için daha geçerli. O da yani böyle bir ibresi varsa, bir ekranında böyle bir iğnesi ibresi varsa sıfır noktasının işaret ettiği gerilim 1 volta eşit demektir. Hesaplamada kullanılacak birimler burada ele alınacak olursa şu şekilde. Referans voltumuz 1 olduğundan dolayı desibelimiz de 60 olursa mesela 60 bölü 20 demek ki 10 üssü 3 1000, bu referans voltumuz neydi? 1 bu referans voltumuz 1 olmaması lazım. Çok daha düşük olması lazım. 0.001 diyebiliriz sanırım. Dolayısıyla referans voltumuz buysa demek ki 1000 çarpı bu. İşte gördüğünüz gibi 1 volta getirmiş olduk. Ama referans voltun ne alınacağına bağlı olarak desibele çevirmek için yine volt bölü referans volt. Yani arada ne olsun? 1 volt bölü referans volt binde 1 olduğuna göre 1 bölü 0.001 bu 1000 kat yapıyor. 10 tabanlı logaritmasını alıp bunu 20 ile çarparsak gerisin geri 60 desibele gelmiş olduk. Yani 1 voltun 60, 70, 80 desibellere karşılık getirilebileceği burada görülebilir referans volta göre. Burada bir tablo var. Bu hesaplar otomatik yapılmış bu tabloda.
Referansımız eğer 0.775 volt oluyorsa desibeldeki artış 6 desibel. Buradan iki katına çıkarsa volt, yani 0.775'i iki katına çıkartırsak aşağı yukarı 6 desibel yükselmiş oluyoruz. Yarı yarıya düşürürsek bölü 2 şuraya gelmiş olduk. 6 desibel düşürmüş olduk. Bu neydi? DBM ya da DBU'ydu değil mi bu? Evet, Unterm DBU itibariyle burada yazıyor zaten. 20 desibel düşürmek için ne yapmak gerekiyor demek ki? Demek ki 0.775 20 desibel düşüreceğiz. Referans voltumuz orada ne olması gerektiğini yazmamışım galiba. Oradan yapamıyorum ama bu tablo itibariyle şöyle yapalım. Referans voltumuzu sanırım şöyle bulabileceğiz. X bölü 0.078, tersini almam lazım. Evet, 0.1. Referans voltumuz 10'da 1 oluyor galiba. 0.775 bölü referans volt 0.1. Ondan sonra 10 tabanlı logaritması çarpı 20, 18 desibel. Evet, aşağı yukarı doğru bildim. Yani voltaj epey düşük olduğu zaman o referans voltajımız oluyor. Referans voltumuz oluyor. Buradaki formüller itibariyle tablo buydu. dB, dBm, dBu standartları itibariyle. Bir de dBV standartımız vardı. Bu da sıfır değeri 1 volta eşit olursa demek ki iki katına çıkartırsak voltu burada 1.5 yerine 2 volt olduğu takdirde 6 desibellik bir fark meydana geliyor. Veya yarı yarıya alırsak, yarı yarıya aldığımız zaman eksi 6 burada demek ki 3'te 1, 1 voltun 3'te 1'i eksi 6'ya gelirken burada 1 voltun yarısı eksi 6 desibele geldi. Keza burada daha da devam edecek olursak eksi 12 dediğimiz zaman 1 voltun kaçta kaçı? 1 bölü 0.2, 1 voltun 5'te 1'i, Burada eksi 12'ye gelirken burada 1 voltun 4'te 1'i eksi 12 desibele geldi. Böyle iki ayrı standardımız var. Yukarıdaki tabloya bakıldığında şunu görüyoruz. Voltajdaki hangi, hangi referans voltajı almışsak eğer, voltajdaki iki kat fark kullanılan standarttan neredeyse bağımsız olarak yaklaşık olarak 6 desibel azalmaya veya artmaya denk gelmektedir. Voltajda 3 kat fark oluşursa yaklaşık 10 desibel azalma veya artma söz konusudur. Voltaj 10 kat artar yahut azalırsa bu da yaklaşık 20 desibel farka eşdeğerdir. Bu tablo kısaca bize bunu anlatıyor. Modern profesyonel aletlerin normal çalışma seviyesi için belirlenen 0 VU, yani volume unit, artı dBu artı 4 dBu, yani 1.2 1.23 volt karşılığı oluyor. Bakalım. 1 nokta şurası. 1.23 volt karşılığında artı 4 dBu şuradaki ibrenin sıfıra geldiği nokta anlamına geliyor. Diğer taraftan tüketici markası ürünlerde ve bu profesyonel marka içinde tüketici markası ya da prosumer, consumer prosumer ürünlerde 0 volume unit dediğimiz zaman eksi 10 dBV birimi ile eşleşmektedir. Yani şurası ile eşleşmekte. Bu da 1 voltun üçte biri. O da eksi 10 desibele karşılık geliyor. Genel bir mukayese için aşağıdaki şu listeye bakabiliriz. Ve burada kimse de gelmediğine göre bu dersimizi kısa kesebiliriz. Özetleyecek olursak, profesyonel yani stüdyo ortamlarında çok pahalı cihazlarla, çok kaliteli cihazlarla yapılan kayıtlarda ele alınan profesyonel hat seviyesi, yani bu dengesiz sinyal taşısa da profesyonel line seviyesi artı 4 dBu'dur. Modern pro kayıtlarda yaygındır ve dediğim gibi 1.23, hadi yuvarlayacak olursak 1.25 volt civarını hedefliyor oluyoruz. 0 dBV dediğimiz zaman, bakın bu volume unit değil, 0 dVB, şu yani 0 dVB şurası. Ortalama hat seviyesi olup gitar, bas preamplifikatörlerin tipik çıkış gücüdür. O da 1 volt karşılığıydı. Eksi 10 dBV consumer hat seviyesi olarak, line seviyesi olarak eski ve ucuz kayıt tertibatlarına özgüdür. Eksi 20 dBu, şuradaki eksi 20 dBu O tipik elektronik müzik aletlerinin çıkış gücü civarını işaret eder. Eski radyolar, eski alarm saatleri hatta, değil mi? Bu radyolu alarm saatleri. Eksi 30 dBu tipik bir mikrofon yahut direct injection box çıkış gücü civarıdır. Demek ki eksi 30, eksi 40 değişebiliyor. Yani ülkenin kullandığı genel voltaj seviyesine göre 220 midir, 240 mıdır, 210 mudur? Ona bağlı olarak eksi 30, eksi 50 arasında belki değişiklikler göreceksinizdir. Mikrofonla line seviyesi arasındaki farklar burada demek ki voltajla birebir ilintilendirilebilmektedir. Tamam. Bir de dinleyelim. Tamam. Bugünkü dersimizi burada sonlandırıyorum. Haftaya son dersimiz. Katılmasanız dahi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.